Johnny Depp'in iki eski sevgilisini derinden etkilediği ortaya çıktı. Ondan ayrıldıktan sonra aylarca ağladım diyen Kate Moss'un ardından şimdi de Winona Ryder ayrılık sonrası ruh sağlığının kötüye gittiğini söyledi. Şevval Şahin Etiler'de görüntülendi. Yiğit Markus Aral'la ilişkisinin tamamen bittiğini söyleyen Şahin, "Kalbim boş, bir süre böyle gitsin istiyorum" dedi. Şanlıurfa'da 12 bin yıllık geçmişiyle tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen ve UNESCO Dünya Mirası listesindeki Göbekli Tepe'de moda çekimi yapıldı. Çekimde Miss Europe 2021 Güzellik Yarışması üçüncüsü Duygu Çakmak 20 kiloluk özel kostümlerle poz verdi. Pek çok olayı önceden tahmin etmesiyle üne kavuşan Simpsonların yeni bir kehaneti gündeme geldi. Paylaşılan gönderide Simpsonların Donald Trump'ın kızı Ivanka'nın 2028'de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olacağını tahmin ettiği kısım büyük ilgi gördü. Yağmur Tanrısevsin Etiler'de bir mekandan çıkarken görüntülendi. Mahsun Kırmızıgül'ün oğlu Mahmut Kırmızıgül'le adı aşk dedikodularına karışan Yağmur Tanrısevsin, daha önce de yakın arkadaş olduğumuzu söylemiştik. Böyle bir şey olsa neden paylaşmayayım açıklaması yaptı. Oyuncu Nina Dobrev şu sıralar Maldivler'de tatil yapıyor. Ünlü oyuncu bikinili fit vücuduyla çektiği fotoğraflara "Benim bedenim, benim kararım" yorumunu yaptı. Burak Özçivit'le Fahriye Evcen oğulları Karan'la birlikte Bodrum tatilinde. İkinci bebeklerini bekleyen çift burada denizin ve güneşin tadını çıkardı. Bir süredir ekranlardan ve podyumlardan uzak duran Ebru Destan, Florya'da bir balıkçıda görüntülendi. Lokantadaki canlı ıstakozu 5000 TL'ye alıp denize bırakan Destan, "Kıyamadım" dedi. Boşanma aşamasındaki biriyle aşk yaşayan ünlü oyuncu Tuba Ünsal, yuva yıkan kadın oldun mu sorusu üzerine gözyaşlarına hakim olamadı. Ünsal, "Asla, o kadar girmek istemediğim bir alan ki kimsenin yuvasını yıkmadım, kimsenin kocasını elinden almadım" yanıtını verdi. Dünyanın en çok konuşulan çocuk serisi Harry Potter'ın 25 yıl önce basılmış Felsefe Taşı kitabı 4.7 milyon TL'ye satıldı. Sadece 500 adet üretilen o baskıda yazar J.K. Rowling'in imzası yer alıyor. İklim krizinde yol haritası belirlendi. 14 eylemin bulunduğu enerji başlığı altında net sıfır emisyon hedefine ulaşmak üzere uzun dönemli enerji planının hazırlanması, yenilenebilir enerji kapasitesinin ve teşviklerinin emisyon azaltıcı doğal gaz ve nükleer gibi alternatif kaynaklardan elektrik üretiminin artırılması dikkat çekti.
Beko Android TV spor haberlerini sunar.
Milli güreşçimiz Yasemin Adar Yiğit, Akdeniz Oyunları 76 kilo final müsabakasında İtalyan Enrica Rinaldi'yi 10-0 mağlup ederek altın madalya kazandı. Barcelona, Robert Lewandowski için 30 milyon euroluk teklifini 40 milyon euroya çıkardı. Bayern Münih'in ise bir yıllık sözleşmesi kalan Lewandowski için net karar vermediği belirtildi.
Beko Android TV spor haberlerini sundu.
Oh, Bekoyla.